Anne.
Bitti mi? Güzel mi? Dünyanın en steril...
Anne.
Kanalımıza abone olmayı. Merhabalar, ben Aybüke Derin, kanalıma hoş geldiniz. En kaoslu olacağını düşündüğüm <laughs> videomuzu çekeceğiz ve Nil'le ilk videomuz bu. Beraber kek yapacağız. Nil'le ilk videomuz derken Nil'le yalnız olduğumuz ilk video. Hazır mısın Nilko? Şimdi yumurtaları kırarak başlayacağız, tamam mı? Ben bir tane kırıyorum bak. Şimdi sıra sende. Evet, çok iyi, aç. Biraz kabuklu.
Anne.
Al bakalım. Kır. Vur önce. Tık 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 yap. <gasps> Tamam. Tamam, hiç sorun yok. Dünyanın en steril. Biraz mola, ben şunları bir temizleyeyim. Kabuk koyulmuyor, tamam mı? İlk kural bu. Bir daha değil, bir daha bir daha yok. Kaç tane yumurta kıracağız? Şimdi şeker dökeceğiz. Sen dök şekeri al. Sen dök, tut. Dök dök dök. Hepsini dök şöyle. Aferin.
Anne.
Bitti mi? Nilko karıştırmalı şeylerden korktuğu için, yani ses çıkaran şeylerden, tamamını elimizle yapacağız. Karıştır Nil. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır. Dur ben biraz karıştırayım mı? Karıştır, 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 karıştır. Sen de karıştır. Al. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
Anne.
Diyor. Burada biraz sohbet edelim mi bu sırada Nil? Biraz sohbet. Evet de. Sohbet. Evet. <laughs>
Anne.
Abla ne diyordu biliyor musun buna? Gagil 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 ga diyordu. Sen de bakayım mı? Dökecek mi? <laughs> Hiç bir yudum. Güzel mi? Güzel mi? Ayran sandım bence sen onu. Kıştır, kıştır, kıştır. Bu arada ben böyle çocuklara çok şeker yediren, daha doğrusu paketli şeyler yediren biri değilim. Hani yedirmemeyi tercih ediyorum. Doğaya hele çok uzun bir süre hiç yedirmedim. Nil şimdi doğadan gördüğü için çok az az tadına baktığı oluyor. Ama böyle kendi evde yaptığım kekleri falan tabii ki yiyorlar. Al. Şimdi kıracağız, tamam mı? Getir o cevizleri kıralım hadi. Bunun içine koy. Bunu ben birazdan biraz daha çırpacağım. Bunun içine koy Nil cevizleri. Tuğçe bir daha. Koy, tamam dur. Bekle. Kıralım. Böyle kırılıyor. Tut.
Allah, Allah. Kediler ne diyor? Ben unuttum, kediler ne diyordu? Ne diyordu kediler?
Meow.
Aa, köpek ne diyordu? Aslan?
Meow.
Hmm, peki kuş ne diyor? Kuş? Kuş ne diyor Nil? Unuttum ben, ne diyordu ya kuş? Peki maymun ne diyor? O aa mı diyordu? Hmm, peki bir kere fil der misin bize, fil?
Mi.
Peki tavşan der misin?
Kaka.
<laughs> Hmm, emzik der misin?
Mene mene.
Mine mine. Hmm, peki uyumak der misin?
Kaka.
Mayının adını bile anmak istemiyor.
Anne
At. Ceviz der misin? Bir kere otur der misin Nil?
Çocuk.
Oturdum değil, otur. Sadece otur. Hepsini yalayıp yalayıp.
Ka.
<laughs> Bitti der misin bir de? Bitti. Bir de, bir de Doğa nasıl ağlıyor Nil? Nasıl, bir daha göster be. <laughs> Nasıl ağlıyor Doğa? Hı. Sen ağlıyor musun? Peki bebekler nasıl ağlıyor? Nasıl ağlıyor bebekler? <laughs> Tamam, şimdi yağ dökelim. Sen dökmek ister misin? Al. Tut. Tamam.
Bitti.
Bitti, evet. Karıştır. Karıştır karıştır da bir de.
Anne.
Ne oldu?
Buyur.
Böyle oldu, evet. Karıştır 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 karıştır. Bu kap almayacak gibi sanki. <laughs> Biraz da süt dök Nil. Süt. Bu süt. Dök sütü bize. Dök, evet. Evet. İyi gidiyor.
Ay.
Ay. O süt. O. Oy. Bir daha dene. Bir daha dene. Evet. Bak başardın. Alkış Nil'e.
Anne bir
Bir daha. Dök. Bir daha dök. Tamam. Bitti. Bitti mi?
Anne aku.
Koy. Tamam.
De.
Ne bitti? Ama daha yapmadık ki ki. Şimdi bunları dökeceğiz. Bunu dök. Böyle dök. Değil mi yap? Oo.
Benim en merak ettiğim tadım aşaması. Onu da ver. Süt, yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yağ, paket kabartma tozu, bir paket vanilin.
Ne.
Ne oldu? Bunu dökeceğiz. Bir de bunu ben dökeyim ama olur mu? Ya da gel beraber dökelim.
K.
Dök. Oy. Oy bakayım eline.
T.
<laughs> Pis oldu mu? Pis. O kadar pis oldu. Tuğçe.
D. N. D. O. D. O.
Tuğçe al. Ver Tuğçe.
Teşekkür ederim.
Tuğçe al.
Anne.
Annem.
Ay ay.
Oy acıdı mı? Evet. Tamam. Evet. Kafayla mı oluyor?
Anne.
Annem. Sadece bunu mu istiyorsun? Hı. Un göz kararı. <laughs> Öyle gelişti. Bunu bardağa koymamışım da ben bunu göz kararı hallederim.
Kaka.
Kakao da koyduğumuz için açıklamaya yazarım bu arada tarifi.
Anaka. Anaka.
Kakao da koyduğumuz için K.
Anaka. Anaka.
Nil bütün her şeyin ilk iki harfini söyleyerek konuşabiliyor. K. Karıştır. Gel, gel. Gitti, di. Karıştır. Karıştır Nil. Allah.
Nene.
<gasps> Ne oldu? E sen yumurtayı buraya kırarken iyiydi. Buradayım.
Dede.
Döküldü mü?
Dede.
Döküldü. Allah Allah.
Anne. Anne.
Nasıl yani?
Ba.
Evet.
Anne bo.
Bu evet.
Anne bo.
Buna dökeceğiz evet. Evet. Oo. Oo.
Anne.
Hih! Kuş. Karga mı yoksa?
Çocuk gaga.
Tuğçe karga. Karga gak gak diyor annem.
Ga ga ga.
Gak diyor Tuğçe. Tuğçe'ye bildirmene gerek yok. <laughs> Tamam.
Pati.
Bitti.
Anne.
Hmm, var güzel olacak biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Her şeyi taklit etme.
Ga ga ga.
Gak gak diyor karga. Evet çok komik. Buna boşaltacağız. Hazır mısın? İşte bayağı bir öpeyim arada. Oh, bal gibi.
Yağlayalım. Böyle peçeteyle yaydırıyorum. Normalde fırça var yani. O kadar da <laughs> e, mutfakla alakasız bir insan değilim ama asla bulamadım şu an evde. Ben böyle bir Mehmet'e doğum gününde şey yapmıştım. Hatta o videonun linkini koyalım. Doğa'yla beraber Mehmet'e pasta yapıyorum diye bir video. Doğa biraz büyüktü Nil'den. Şey... <laughs> Ha yok, daha bebek de o kundaktaydı. Orada şey keki ıslatmayı unutmuşum. Yaş pasta yapıyorum. Keki ıslatmamışım. Altına yorumla insan bir keki ıslatır, insan bir keki ıslatır. Şu an inşallah bir hata yapmadık. <laughs> Ama yok, bu yaptığım bir şey ya. Heh. Senin yaptığın yaramazlıklara havava borçlu değiliz. Sana borçluyuz. Bekle. Gel. Döküyorum. Çiçek güzel mi? Sence güzel mi Nil? Al bu kaşıkla sıyır biraz. Şu kaşıkla sıyır, tut. Böyle sıyır. Tut. Hı. Evet, sıyır. Böyle sıyır. Böyle ne yanmasını ne de kurumasını istiyorsanız yirmi beş dakika boyunca hiç açmayıp, böyle çok güzel de kabarıyor yirmi beş dakika. Sonrasında kontrollü açabilirsiniz ama ilk yirmi beş dakika hiç açmadığınızda ve çok yüksek ısıda değil, hatta yüz seksen bile değil, yüz yetmişte yaptığınızda çok iyi oluyor. Temizledin mi?
Mama.
Bitti annem, bu bitti. Verelim Tuğçe'ye. Al Tuğçe'de. Evet, kuşlar da var. Önce fırınımız ısınmıştır. Biraz cıvık gibi.
Anaka, anaka,
Dünyanın en tekniksiz keki.
anna,
Kek biraz cıvık göründü. O yüzden şimdi iyi bak.
anna,
Yarım su bardağı daha ekledim. Kudurmaya geldiysen okey. Kudurmaya geldiysen no way. Bitti bitti, bunu fırına gönderiyoruz. Bekle. Evet, şimdi sohbet edebiliriz. Doğa seni nasıl kızdırıyor? Öyle mi yapıyor? Sen de korkuyor musun? Hih, öyle yapıyor.
ay,
Al konuş mikrofona biraz.
anne, anne,
Ha, sana mı takalım? Tamam. Tamam. Doğa de şimdi.
anne, anne,
O cücü, tamam anladım. O cücü.
anne.
Şöyle oldu kekimiz. Biraz erken aldım. Böyle ıslak kek kıvamında olsun diye. Bakalım nasıl olacak. O yüzden böyle çıkmayacak. <laughs> Kalıptan çıkmayacak. Zaten o riski almayı hiç istemiyorum. Video çektiğim için kesin kalıptan çıkmayacaktı. O yüzden biraz böyle hafif Umarım, ha, bakın şöyle göstereyim. Bir tık içi ıslak. Ne oldu? Ne oldu?
Meow.
Miyav. Gel buraya tatlı kedi.
Mama, meow, mama.
Hazırsanız tadına bakıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Hmm.
Hmm.
Güzel mi canım?
Ah.
Hmm, ben çok beğendim. Hmm.
Da, anne.
Bir daha canım.
Ah.
Hmm, çok güzel olmuş. Çak. Evet. Gerçekten güzel olmuş bu arada. <laughs> Ben beğendim. Sen beğendin mi? Ye, devam et. Bir daha.
Yeah.
Bir daha batır. Tam böyle şekeri de kıvamında, çok tatlı da değil. Çok şekersiz de değil.
Mm.
Hmm. Hmm.
Mm.
Hmm.
Um, mama.
Hmm.
Um.
Um. Hmm. Sen kendin mi yiyeceksin?
Oy, onucu.
Diyor.
Oh, oh.
<laughs> Ne alaka? Vallahi çok iyi. Puan verelim. Nil. Kaç? Bir mi, iki mi, üç mü? Kaç puan? Ben dokuz veriyorum. Üstüne bir de bunun çikolatalı sos yapsak. Malzeme yoktu o kadar. Çikolatalı sos yap. Hani bu on üzerinden on bir ıslak kek olur. Böyle de brownie ıslak kek arası çok güzel böyle çikolatası, kakaosu bol olduğu için. Ben çok <laughs> sevdim. Sen sevdin mi?
Mila ne yapıyorsunuz?
Ay, kek yapıyoruz canım, hoş geldin. Videomuza konuk geldi. Konuk geldi okuldan. Okuldan Julie bir konuk geldi okuldan. Doğa kekimize bir puan ver gel.
Tadına bakacağım.
Sana çatal vereyim, bekle. Bak bakalım tadına.
Miyav.
Sen çikolatalı sevmiyor musun?
Ah, miyav.
Seviyorsun.
Seviyorum. Ama beş.
Niye beş? Ne oldu? Kokusu ondu, tadı niye beş?
Kendisi, kendisi beş, beş.
Ne beş?
Bak kendisi beş. Tadı yüzde yüz bin.
Öyle mi? Oo, yüzde yüz bin aldık. Ni? Yüzde yüz bin aldık.
Baba. Baba.
Ni?
Baba.
Hoşuna gitti Doğa'nın. <laughs>
Baba.
Doğa çok beğendi kekimizi. Tarifi aşağıya bırakıyoruz. Mutlaka deneyin. Değil mi Doğa? <laughs> Tamam, yemek yemeden abartma. <laughs> Tamam, yemek yemeden abartma. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoları beğenmek şöyle oluyor. Bizi sevebilecek kişilerin önüne çıkarıyor bizi. O yüzden beğenirseniz çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. yüz bin aboneye çok az kaldı. Şöyle bir plaketi hak ediyorum. Bence YouTube'da her hafta video yüklüyorum. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın Denil. Bay bay de.
Baba. Baba.
<laughs>
Baba. Baba.
Bay bay.
Baba. Baba.
Doğa gel, bay bay de Doğa. Bay bay.